Yanlış yazdım ya. Hı. Ray mi döver Mike Tyson mı? Mike Tyson beni öyle bir aşağı eder ki. Öyle bir aşağı eder ki ya bizimkiler nerede? Bilmiyorum ya. Ben alıştım yalnız da.
Who's on this candle?
Dumbledore.
Are you sure?
Yeah.
Aaaa! No. Ki patron!
Quantum Aleykümselam.
Bir nefes bu dünya boşama gelir ayrılıkta tutuşur yakana. Söyle hangi söz merhem yarama.
Olur gibi ya. Bir tane çizginin içinden.
Diyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Allah'ım yarın inşallah elli Suriyeli öldürüldü diye haberler alırım, yoksa içim soğumayacak.
Tövbe tövbe.
Yalnız elli az, sen oraya iki sıfır daha koy.
İnşallah ben ölmem.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgi.
Allah Allah. Güzel güzel güzel.
Ne bunun adı ne?
Oğlum harbiden bizimkiler niye Ziraat Kupası'nda bir Ryan Kent'e şey vermiyor ya? Adam forma şansı hiçbir şey vermediler ya.
Paçanga böreği.
Paçanga. Neydi bunun adı?
Amına koyayım börek ya.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Adam senin ananı başını sikeyim diye bakıyor baksana. Beyza hoş geldin.
Onlara göre kadın YouTuber'lar cennete gidemeyecek çünkü birileri onlara bakıp mastürbasyon yapıyor. Ben de bunlara bakıp bir posta attırdım, artık onlar da gidemeyecek.
Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun, ben çekerim.
İlker hoş geldin.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
İlker! Kok! İlker!
Ne konuşuyorsun hala orospu çocuğu, ne konuşuyorsun hala? Hala ne konuşuyorsun sen orospu çocuğu? Ne konuşuyorsun hala sen?
Aha ben mi? Şimdi yedim seni orospu çocuğu. Nasıl aha ben? Ne demek aha ben? Tyler Durden değildi, yok. Şşş. Tyler Durden yoktu orada. Ne demek aha ben? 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 İlker pedofili.
Hala sen.
Yok. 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 İlker. İlker. Tamam. Hadi. Hadi.
Ayık kolum manitanı pasladım agama var mı sorun amı.
Ses dalgalarının ahengine bakar mısınız? Sakso görenlerde kişisel bozukluk varmış.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Kör olsun gözlerim ele bakarsam.
Kendimde hes C dört ve parçalara ayrılmış ben.
Bu tür insanları betimlemek için armağan edilmiş anlamına gelen gifted sıfatını kullanıyorlar. Allah'ın bir lütfu, bahşedilmiş bir yetenek.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ananı sikeyim. Adam üzerine alındı amına koyayım da bu ne?
Dedeme ait uçuş takımları.
Dedeme ait uçuş takımları.
Ne oluyor sana kızım öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler.
Konsol kazandı.
A N Ç.
Tamam demeyin, İnşallah deyin, wow demeyin, Sübhanallah deyin. Mükemmel demeyin, maşallah deyin.
Doğru.
İyiyim demeyin, elhamdülillah deyin.
Doğru demiş. Bu, bekle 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 bekle. Bu sesi kullanan herkes gay demiş. Peakwiew da bunu kullanmış.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
Mantıklı.
Lan sussanıza lan! Lan sussanıza lan! Çek!
Oğlum Neymar'a ne olmuş ak? Endombele'yi yemiş. Gilimle aynı Spotify hesabını kullanmak.
Lana Del Rey.
İsmail Türk.
Türk'üm. Ben Kürdüm. Ben Aleviyim. Ben Suniyim. Ben Çerkezim. Ben Lazım.
Ben mastürbasyon yapabilen ilk ve tek zombi.
كنحلف لكم بالله ما كاين شي واحد في المغرب بعقله، كلشي مخبي هبلته.
Bağcılar sınırı Zaza Baba'nın yeri. Afiyet olsun kral.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said.
Aa, bunun içine nasıl girecek? Vardır, vardır bir düzenek.
Ne zaman çıktın sen ameliyattan?
Ya. Askı hoş geldin.
Aferin sana. Ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın.
Dökmüş her yere. Elimi var bu çocuğu. Kulağına AirPods takmakla adam olun.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Sarhoş kendine.
Bu Real'de oynuyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum, bu adam Real'de oynuyordu değil mi? Ronaldo zamanında. Yanlış hatırlamıyorum yani. Evet. Tamam.
Sikişirken ciddi misin?
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Müslüman erkek yolda yürürken gülümsemez, çünkü hepimiz biliyoruz ki gülümsemek, ben hafif meşrep bir erkeğim, anlamı taşır.
Orospu olduğumu öğreniyorum şu an.
Daha da büyümesine izin vermedi Hüseyin. Savunmada karşılayan şimdi Nelson. Kerem Demirbay yere bıraktı kendini.
Ne oldu amına koyayım? Dayı yazdığım döksene.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi.
As.
Bugün veganlığımın ikinci yıl dönümüymüş, kutlamak isteyen şirin hayvan fotoğrafları yollasın çabuk.
Ah lan.
Samsun yolunda her yere radar koymuşlar. Atam neden vapurla gelmiş şimdi daha iyi anlıyorum.
Ya kanka.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun.
Doğru. Evet abi. Doğru.
Biz iki cinsiyete inanıyoruz. Yalnızca kadınlar ve erkekler vardır. Bunun homofobiklikle alakası yok, biyolojik olarak iki cinsiyet vardır, bunun dışındaki dayatmalar kabul edilemez. Interseks diye bir şey duydun mu? Inter'i deplasmanda yendiğimiz maçı diyorsanız gerçekten katılıyorum.
Intersex lan.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğum gün sesini gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.
Eline sağlık Peakwiew. Eline sağlık.